Evet babuşlar, Ark'ın ikinci sezonunun yeni bölümüne hoş geldiniz. Yayını direkt oyunun içerisinde açtım. Zira başka türlü ben buradan bir kaçayım reis. Şey var ya, şu bağıran Utah, Metal Rex, buralar karışık. Ben bir eve doğru yola çıkayım. Arkadaşlar bu arada ben geçen Yasin'i kestim ya. O yüzden sunucu bir parça geri attı. Bir de 9.5 GB'lık güncelleme geldi. Arka yeni bir harita geldi. Crystal Island haritası. Balım bu sezondan sonra başlayacaktık değil mi biz Crystal Island'da?
Evet. Sen eve gel, sana çok hoş bir sürpriz hazır.
Tamam, geliyorum eve. Aa, ama bak şey geri attı galiba şeyi. Bir saniye şey. O benim bulduğum silah blueprint'i var ya, o yalan oldu.
Eve ya.
Ve şu oyunun ayarlarını da ben tekrardan bir güncelleyeyim. Ortalama 20 kilobit. Envanter nerede? Yere yat X, eğil C, zıpla spacebar. Eğil CTRL olmaz mı ya? Neyse C'de dursun. Envanter nerede? Hedef envanterine erişim F, konsol aç kapat. Yok. Konsol aç kapat E, envanterin I. I değil tab. Tamam, tamam. Eyvallah, her şeyi hallettik galiba. Crystal Island kötü, bilerek Crystal Island'ı verdiler. Nasıl ya? Kötü derken babuşum?
Kötü değil bu arada ya. Hayatında görebileceğin en güzel haritalardan bir. Kaç defa oynadım bu arada.
Ben özellikleri tam bilmiyorum da babuşlar. Hani Yasin'in muhakkak vardır bir bildiği. Ben Yasin'in bilgisine güveniyorum. Zaten hani seriyi yöneten genelde Yasin oluyor. Ben ona eşlik ediyorum. Evet, Ark ücretsiz arkadaşlar. Epic Games üzerinden erişim sağlayabiliyorsunuz. Hatta şu an oynadığımız Ragnarok haritası, ben kendimi çevrim dışına alayım mı hemen? Hatta şu an oynadığımız Ragnarok haritası bu şeyin bir parçası. Ve Koşmaz babuşum iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim babuşum desteğin için. Çok çok sağ ol.
Eve gel.
Hoş geldin. Keyifli seyirler diliyorum sana. Hoş geldin.
Eve gel eve.
PlayStation 5 tanıtımını izlemedim. Sadece şey böyle render atarken geliyorum balım, bu arada eve doğru uçuyorum şu an. Sadece render atarken birkaç tane yayında takıldığımda fiyatı konusunda konuşuyorlardı. Sanırım yurt dışına 600 dolara mı çıkıyormuş yanlış bilmiyorsam.
Daha belli değilmiş fiyatı.
Yani o şekil bir tahmin yürütüyorlarmış galiba 600 dolar diye.
Öyle bir Evet. 600 ve 599 dolar da diyorlar. 700 dolar da diyorlar.
Ha, o civarda bir şey tahmin ediyorlarmış. İşte hani PlayStation 5 birazcık daha lüks olabilir. Hani yeni içerik üreteceksek şayet hani ona göre bütçe ayarlamamız gerekiyor falan şeklinde bir muhabbet duydum.
Yani şey, fiyatı bilmiyorum babuşlar. Fiyatı bilmiyorum. Bir şeyi de eleştirmek ya da tahminde bulunmak bilgisizken haddim değil ama hani bir içerik üreticisi olarak yeni bir şeyler yapacaksam şayet o konsolda hani o fiyat konusunu bir parça merak ettim açıkçası.
İnip yerden şeyini alsana.
Şey E değil miydi ya? Şeyden inme tuşu.
E'ydi. Değiştirdin onu. Sen sıfırla o standart.
Bir saniye balım, hemen ayarlayacağım onu. Konsolu aç kapat bu. Şeyden inme standart ayarlarına mı getireyim ben bunu ya? Kanka bir kırbaç falan. Sıçtık Yasin. Yasin sıçtık. Dur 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 dur. Şu an hiçbir şeye dokunma kanka. Şu an hiçbir şeye dokunma. Benim akıl sağlığım yerinde değil şu an. Benim bir kafa gitti bak. Oyun bir gitti. Oyun bir güzelleşti de sesler bir arttı. İyi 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 kırbaçlamalar, iyi kırbaçlamalar kanka.
<chuckles> Geçen bölüm sen beni öldürmüşsün değil mi? <chuckles>
Dur dur ama şu an olmaz.
<chuckles> <chuckles>
Kardo şu an bozdum, ayarlarımı bozdum. Ağzıma sıçılıyor şu an.
Çalış köle.
<laughs> Onunla uğraşıyorum, bir dur amık.
Çalış. <chuckles> <chuckles>
Zemin yoğunluğunu kıs. Zemin dağınıklığını uygula. Bütün sesleri amına koydun şeyin, amına koydun, bir dur bir. Bir dur bir. Yani öldürdün mü bunu? Ya foklansa da kırbaç vurmazsın ya. Ve Celil, tabii ki de bu ortamın bir parçası olmaktan mutluluk ve gurur duyuyorum. Senin ve arkadaşlarının az ama senin ve arkadaşların az ama has adamlar, tekrardan iyi yayınlar, buralardayım demiş. Teşekkür ederim babuşum. Bu mu has adam? Bu mu? Torpido memeli, 2 dakika bekle bir, sonra sıçarsın ağzıma. 2 dakika bekle bak. Torpor veriyor. Ayarlarla ilgileniyorum, adam bana torpor veriyor. Ya şu şeye tıklayan elime ayağıma sikelerdi de. Tövbe yarabbim tövbe, tıklamayaydım ya. Envanterin tab. Konsol aç kapa E. Tam başka bir şeye dokunmayacağım. Uygula kaydet, tamam. Sonra müzik seviyesi kapalı mıydı açık mıydı bula? SFX, konuşma seviyesi, ortam sesi seviyesi. Şu an can çekişiyorum. Allah canımı alsın, can çekişiyorum ya. Çözünürlük ölçeği yüksek, yeryüzü kaplaması epik. He epik. Şunları ortaya çek, öleceğiz ya. Arazi gölgeleri, genel gölgeler. Kapa gölgeleri ya. Dokular orta, gökyüzü kalitesini kısma. Kardeşim zevk alıyor mu?
<laughs> Acayip. <chuckles>
Keyifli mi?
Hood'u nasıl büyütüyorduk? Hood'u.
Ya da <chuckles> ayarlarda şey var. HUD'u büyüt var. <chuckles>
Eşya yuvası ölçeği. Şükür.
Büyüt.
Kardeşim neden böyle yap? Bak neden? Neden? Sana bir soru soruyorum ya, neden bunu yapıyorsun bak. Sıçtın ağzıma, sıçtın ağzıma. Yeter, neden böyle yapıyorsun ya?
Çalış.
Ah, abi Firavun roleplay mi?
Çalış. <chuckles>
<chuckles>
Nerede lan benim tahtım?
Abi Firavun roleplay falan galiba. Tak tak tak. Ay, ama arkadaşlar bunu bilmeyenler için ben hak ettim. Geçen bölümden. Kanka Fokras'ın ağzına nasıl sıçtıysan çocuk böyle ağzı yarım açık yemek yiyor sadece. Allah'ım sen esirge ya Rabbim.
<chuckles> Sen benimle geçen bölüm uğraştıydın. Çalış. Çalış.
Şu an çalışıyorum, dur.
<chuckles>
Aa, inanılmaz bir detaysın ya.
<chuckles>
Kanka ama böyle anlaşamayız.
Çalış. Çalış. <chuckles>
Ya Kromagnonia'ya şiddete hayır.
<chuckles>
Hele o kadar iştahla çağırdı ki eve. Ben böyle bir şey olacağını tahmin etmem lazımdı. Kardeşim bir eve gel, kardeşim bir eve gel. Geldim eve.
Gir içeri. İçeri gir. Tanrılar kurban istiyor. Gir içeri.
Dıp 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 dıp. <laughs> Ayaklar da güzel ha ama sen de hızlı koşuyorsun. Şuna bakar mısın? Kabus gibi ya. Yemin ediyorum kabus gibi. Aa, benim karakteri bilmeyenler için bu arada böyle eller hafif kısa. T-Rex varemsi ve bu bir hatun normalde ama işte ne kadar yersen kanka. Ne kadar yersen.
Gir.
Arbeletim nerede lan?
Onu da çaldı. <chuckles>
Arbeletimi ne ara çaldın?
İçeri gir.
Kanka senden korkulur. Kardeşim ama bu şartlar <laughs> altında çalışamam.
<chuckles> Çalış. <chuckles>
Bu şartlar altında olmaz ama. Arbeletimi verir misin canım geri? Bir de şu enchant table mıdır nedir onu bir yap, gözünü seveyim. Ench basalım makinelere ya.
Çalış.
Hala çalışıyor.
Geri tamir.
Allah'ım. Allah'ım hala çalış diyor herif, vuruyor. Kardeşim şu an çalışıyorum zaten böyle metal eritme üzerine.
Çok eğleniyorum şu anda. Neden ya? <chuckles>
Abi bilmiyorum, bana zarar vermek hoşuna gidiyor galiba.
Acilen o kırbacı bırakman lazım.
Katılıyorum. Erdem Baba haklı.
Hayır.
<chuckles> Kırbaç eli şey oldu sana. Lanetli kırbaç o.
Çalış.
Hoşuna mı gidiyor?
<chuckles>
O beni deli ediyor.
Çalış.
Ya vurma vurma.
Çalış.
Aa, damage de yiyorum ha arada. Her yerim kırpıç izi oldu.
Saatte 120 ile giden araç bir saatte ne kadar gider? Acaba bilmiyorum. Sen de kırbaç yapar mısın? Kanka
Malzemesi yok ki elinde, vermem. <laughs>
kabile arası iç savaş çıkacak, ben ondan çekiniyorum yani. Yoksa biz de vururuz da <laughs> kanka. Bak bende de şak şak çıkarabileceğim bir ses var. Yaptırma bana onu, ban yemeyelim.
<laughs>
Bak daha kral şak şak sesi çıkartırım. Beni zorlama beni. Akşam oldu akşam.
Aliş.
Torpido memeli akşam oldu. Adam geldim geleli vuruyor ya.
Gir içeri, gel buraya. Gel buraya.
Adam geldim geleli vuruyor abi. Zırhın mırhın ağzına sıçtı tabi. Kanka bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Spinola siksin seni bak o kadar diyorum.
Sabah ayrı, akşam ayrı.
<chuckles> O bunu hak etti geçen yayın. Dedim Reaper'la uğraşma. <chuckles>
<chuckles>
Dur odun toplayıp geleceğim dur. Ya metal baltamı niye aldın acaba? Hayır niye aldın? Niye ara aldın? Ben onu anlamıyorum ki.
Kırbaç envanteri lootlayabiliyor.
Saldırma diye belki ondan almıştır.
Kanka o şey keyif alıyor bu arada. Zevk alıyor şu an.
<chuckles> İşte ben ondan almıştır ya zaten.
Acayip bir zevk alıyor. Adamda şey sadomado felsefesi çıktı adamda böyle.
<chuckles>
Cenab-ı Rabbil Alemin ya. Pembik Şevket. Geçen seride de Fokral Spino'ydu. Kanka Fokrals'a bir kırbaç vurdu. Benim hayvan bayıldı. Yarım saattir yatıyor yerde öyle baygın baygın.
Hayvandan istedin ya.
Herkesi kırbaçlayacak.
Hayır hayvandan ne istedi onu da anlamadım ki.
Uyandı geri. Dur bir daha bayıltayım.
<chuckles>
Lan lazım olur lan, belki kullanırız lan. Vuruyor hayvana vuruyor valla.
<chuckles> Hayda.
Kırbaçlıyorum. Baksana kanka Samet. Samet.
Ya kafasına vura vura niye aptal ediyorsun?
Samet. <chuckles>
Lan Dodo'ya mı kırbaç atıyorsun?
<chuckles> Gel gel bak.
Abi Dodo'ları kırbaç diyor.
<chuckles>
<chuckles>
Abi kırbacı oyuna eklememeleri lazımdı.
Çalış.
Kanka sen orada Dodo'larla kal. Bir gidelim ya. Şimdi bu bölümdeki planımız ne kardeşim?
Çalış. Ama planım buydu.
Amına koyacağım bak birazdan ha.
<chuckles>
<chuckles>
Bu bölümdeki planımız ne kanka?
<chuckles> Dodo kırbaçlama.
<laughs> Dodo kırbaçlama. Babuşlar bu arada seriye yeni dahil olanlar için albino bir Rex eğitmeyi başardık.
Çalış. Çalış.
Tabii ki bu albino Rex'e eğitirken bayağı bir zorlandık. Elimizde sadece ilkel silahlar vardı. Şu an Yasin'in benden kırbaçlayarak aldığı. Abi Rex'e de kırbaç vurma. Albino o ya.
Çalış.
Albino Rex'i kırbaçlıyor abi adam.
Kırbaç çalın.
İki tane şeyimiz var. Pterodonumuz var. Böyle mekanlara daha hızlı ulaşabilmek adına. Fokrals falan bu bağlamda Fokrals'tır, Tarık'tır. Gerçekten çok güçlü Pterodonlar. Hem savaşta kullanılabiliyorlar hem de <laughs> adam kırbaçlıyor ve sıçıyor sadece.
<chuckles>
Fokrals ve Tarık ikisi de gerçekten çok güçlü Pterodonlar. Demir çağına falan geçmiştik yani, böyle aşağı yukarı her şeyi yapmıştık, her şeyi tasarlamıştık. Hatta burada demircide falan bir yığın malzeme var babuşlar. Hepsini toparladık. 799 tane falan metal var. Hani yavaştan artık yeni metal zırhlarla piyasaya çıkacağız. Yavaştan yeni silahlar yapılacak, ateşli silahlar kullanacağız ve yavaş yavaş dinozor evcilleştirmeye başlayacağız. Ark Ragnarok haritasının en önemli olaylarından biri zaten içerisinde şey barındırması, ejderhaları barındırması. Yatır Yasin abi.
Grip.
Yasin'i bir yatırsam neyse. Ejderhaları falan eğitmeye çalışacağız işte. Bu sezonun olayı o olacak. Şöyle bir kenara çekelim. Arkadaşlar bu arada bu mekan benim için yapıldı. Kanka o kırbacı elinden bırakır mısın?
İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir.
Ya şu kırbacı elinden bırak. Eldivenin kırıldı diyor. Artık yeter. Artık yeter, yerden bitmez seni. Gel buraya. Cıbıldak cıbıldak koşturuyor ortalıkta millet, kırbaçlayıp kırbaçlayıp duruyor.
<chuckles>
<laughs> Ya Rabbil Alemin ya. Kırbacı kendi yaptı abi.
<chuckles>
Ha, evin içinde 3 tane dodo var. Dodolar kırbaç manyağı. Ben anlamıyorum hani neden böyle bir şey yaşanıyor ama. Kanka vurma hayvanlara, vurma. <laughs> Yeter yeter. O kafasında bir şeyler kıracağım ben onun da.
Ejder kırbaç tabii ya. Ejder de kırbaç. Ama önce Samet.
<laughs> Ama önce Samet diyor ya.
Ejderhada kır başlamazsın ya.
Kanka zırh craftlayacağım be kendime. Yani diyorum acaba hani bokunu çıkarmasam mı ya?
Ha, geçen bölüm ne yaptın?
Ya şu halime bak, şu halime, şu halime. Şu halime bir bak bak yani, her yerden böyle ok yemiş vaziyetteyim.
<chuckles> Boynuzlu bir gavat oldun Samet.
Eski esere bakma babiş.
Samet abimi bırak Yasin abi. <laughs> Free Samet abi demiş ve bir de güzel bir Argentavis eğitirsen bana verebilir misin demiş Celil. Kanka şu troll ne zaman kendine gelirse o zaman şey yapacağız.
Son 5 dakikada seni kırbaçlıyorum. 10 dakika olsun bırakacağım.
Ve SPGRO selamlar, özlemişim izlemeyi, nasılsın, iyi misin babuşum demiş. Şu tanker memeliyle karşılaşmadan önce daha iyiydim.
Dedim ben sen benimle uğraşma diye.
Kanka kırbaçlaya kırbaçlaya öldüreceğim az sonra.
Canın çok ölmezsin.
Bir dur, bir dur be, bir dur be.
Çalış. <laughs>
Aman be, aman be.
İş.
Adam şimdi zevk alıyor bir de, işin kötü yanı bu. Abi benim tip de çok kötü be Yasin.
Harbi kanka. Tamam, bu kadar troll yeter. Ben intikamımı aldığımı düşünüyorum.
<laughs> Abi yürüyüşü gördün mü? Benim yürüyüşü Yasin. Çarı yamulttun, çarı çarı.
<chuckles> Çıplak çıplak daha iyi kırbaçlanırsın.
<chuckles> Sanki çar bir sağa çekiyor gibi.
Kanka bu rot ayarlarımı bozdu böyle. Rot başları falan bozuldu. Öldür rahatla lan.
Ali.
Öldür rahatla lan.
<chuckles>
Cro-Magnon niye öldü? Hadi bakalım.
Öylesine de şey, neyse.
Dur dur onu da yap.
<chuckles>
Kanka bir şey diyeceğim. Az daha kırbaçla düzersin. O kafa ne? O kafa oyuna sonradan eklendi kardeşim. O kafa sonradan eklendi. Bak tip bu. Tip bu beyler. Gerçekten yani şu kafa olmasa belki de şu an İtemlerim nerede? Amık manyağı.
<chuckles> Kırbaç alabiliyor muyum itemleri yerden? <chuckles> Aldın mı?
Başını aldım kanka. Şunu öldür de yukarıda parlayıp parlayıp durmasın. Ay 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 ay.
Ne demek öldür ya? Bunlar fantezileri.
Adamın ölümle fantazileri var ama şimdi bir saniye.
İşte hayalimdeki olay. Gel Samet. <chuckles>
A, delirdi delirdi, iyice delirdi bu ana. En son yani hani bir sezon boyu uğraştığımız, iki sezon boyu uğraştığımız şu Albino Rex'i kırbaçlayınca ben anladım yani. Adam şey yaptı böyle bir bıçak kemiğe dayanmış bir yerde. Kanka benim itemları bir şey yapsan diyorum, versen diyorum, sandığa atsan diyorum ya.
Kanka.
Şunu koyduk.
Şu GPS'i al. Kaybolma.
Tamam.
Sonra odun, dürbün, su matarası.
Ha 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 ha. Aynen aynen onlar kanka. Aynen onlar kanka. Ha, demircinin içini şey yap çünkü demircinin içini lütfen rica ediyorum yani birazcık daha şey yap, kirlet. Ha ha, dışkı falan. Evet evet evet, kesinlikle bunlar benim itemlarım kanka, evet.
<chuckles>
Adam ne yapıyor ben anlamıyorum ki. Geçen serinin intikamını mı alıyor ama ben sana böyle bir şey yapmadım ki. Dodo manyadı.
İtemimi çaldı.
Dodo bir manyadı.
Kanka sabahtan beri kırbaçlıyorum onlar. Onlar kafa yedi. Çalış. <chuckles>
Gerçi benim deri almaya ihtiyacım yok ki. Derileri niye ayırıyorsam. Ve SPGRO <laughs> abi kaç kurtar kendine demiş. Kaçaman kurtulaman. Şu dur.
Ata benim.
Lifler de burada. Bir metal zırh yapalım kendimize ya. Kanka bayıltıcı okları attın mı?
Oklar. Atayım hepsini sana.
105 tane okum var, taş okum da bayıltıcı oklar yok. Bir tane bayıltıcı okum var.
Al.
Pişmiş yemek nerede ya?
<chuckles> Onu da çalmış pardon.
Kanka dolaptan alırım, o sıkıntı değil de yani.
Attım. Hepsini yere attım arkanda.
Eyvallah eyvallah.
Kanka bundan sonra böyle takılacağım Samet. <chuckles>
Yani yapmasak mı sanki? Ha, dadında mı bıraksak canını yediğim be.
<chuckles> İntikamımı aldığımı düşünüyorum ve baş...
Abi küçük hayvan dışkısı ne ya peki?
<chuckles>
Sorgulamayacağım. Tamam, bayıltıcı oklarımız burada. Şeyimiz burada.
Oku. Bak gel sana silahın gücünü göstereyim.
Bir saniye kanka.
Ama gel. Sana atacağım silah, sen tek atacaksın şu Rex'e. Bak bir tane at. Bu modlu bir silah.
Suyun içinde bayıltma da hayvanı.
Al silah, al silah. Al silah. Sadece bir tane vurur. Her hayvana tek atıyor. Modlu olmayan. Modlular belki iki atıyor da. Vur.
Dürbün falan da var. Evet abi. Kaç K torporu bayılttı? 20K torporu bayılttı. 20.
Oo.
Eğer ejderhaları bayıltamazsak bununla tek atacağız o.
Anladım. Ama silah şimdilik sana veriyorum. Bunu en son durumda kullanalım.
Yapıp en son aynen.
Çünkü öteki türlü attım bu arada silahı yere. Öteki türlü kanka şeyi kalmaz yani.
Bir
Olayın bir anlamı kalmaz. Çünkü tak diye bayıldı lan. 20K torporlu hayvan.
Ejderha sütü alamazsak eğer, hani uğraşamazsak, yapamazsak, hani seri çıkmaza girmesin diye bunu kullanacağız.
Mantıklı, mantıklı.
Onu da Ama oyunu Allah razı olsun bu kırbacı getiren oyundan. <chuckles> Acayip zevkli bir şey. Vereyim mi? Bir tur takılır mısın?
Ya teşekkür ederim.
Falan bu topluyor kanka seri seri. Atayım da bir de.
Bu sefer Samet bırakmayacak.
Tamir edemez ki. <chuckles> Malzemeler üzerinde.
<chuckles> Tamiri mi lazım onun? Ha.
Evet tamir lazım. Arkanda kanka Samet. Ben zırh üretirim sana. Sen çık git.
Ya sen bok gibi şeyler yaptın ya, böyle buraya bok gibi attın. Onları alıyorum, onları atacağım.
Al şey, ben sana zırh yaparım. Sen daha
Ben zırhımı yaptım yiğidim, yapma yapma, ben zırhımı yaptım. Zırh var, koyduğun çöpleri atıyorum be.
kırbaçı al. Aldın mı kırbaçı?
İlkel kırbaç.
Şeylere, otlara bir tek atmayı denin. Otları nasıl topluyor seri seri. Elle ot toplama derdini kurtar.
Şey vardı onun için, biçici vardı.
Yerdeki her şey güzel. Vur bakayım.
Oo, hepsini tekte topluyor.
Uzaktan yakına gitmeye gerek yok. Uzaktan menzil.
Odun toplamıyor ama meyve topluyor.
Yerde ne varsa onu topla.
Meyve, lif, taş.
İyi değil.
Yani arar mıyım bilmiyorum kanka ama
Bak şu soldaki otlara vur. Burada, tam buraya vur. Gel yanıma. Sağına. Bunlar daha iyi topluyor.
tohumuna kadar alıyor ya.
Çok zevkli ya. Bir de sesi de çok güzel. Ana değil.
<laughs> Bir saniye, zevkli galiba ya.
<chuckles>
Şimdi yenisini yapıp gelecek arkadaşlar. Ayvayı yedik bu arada. Evet, first person'dan toplarsan daha zevkli. Ben sana şunu teslim ediyorum ve artık oyun oynamaya... Hayda. Ama yapma be, o kadar da değil ya.
Artık son noktası.
Ya kanka ben seni öldürmedim ama farkında mısın? Bilmiyorum ama.
Ben de seni öldüreceğim.
Ölüm parlıyor hala şeyde. Ne yapacaksın? T-Rex'in üstüne mi atacaksın? Ne yapacaksın? Bu bir uyarı mıydı?
Evet. <laughs>
Bana geçti. Bana geçti. Yani ben uyarıyı aldım gerçekten. İçime doğru aldım abi uyarıyı. O uyarı bana geçti.
Keselim hadi hayvan alalım Samet gel. Bence çok tatlı.
Oğlum benim çar çok çirkin lan.
Bana bilmediğim şeyleri
İçinden 56 et çıktı.
Şey gibi oldum lan demir zırhları giyince. Yoda Usta gibi oldum ha.
Bizim T-Rex hala bilinçsiz.
Arkadaşlar eserler falan toplanır. O çok önemli değil. O kadar ileri boyutunu düşünmenize gerek yok. O her türlü halledilir. Böyle serinin içinde biraz aksiyona dahil olalım diye şey yapıyoruz. Bayağı meyve topluyor ama kanka. Bayağı bayağı meyve topluyor.
Güzel değil mi?
Meyvedir, şeydir. First person efekti çok güzel. Hani first person'da baktığın yana doğru kırbacı atıyor ya böyle.
Hı hı.
Atıyorum bak taşların oraya atıyorsun şap. O önündeki taşlar, odunlar falan komple toplanıyor. Gayet harika. Gayet harika.
Ne yapacak malzeme?
<laughs> 56 etin 55'i kafandan çıktı. O da doğru, o da doğru. Evet Yasin'im şimdi planladığımız şey ne balım?
Şu anda ev yapacağımız gel birlikte. Pitara'ya.
Tamam, ev yapacağımız yere doğru gidelim.